Merhaba arkadaşlar, ben Emre Karabacak. Bugün sizlere Server Manager'dan yani sunucu yöneticisinden bahsedeceğim. Server Manager'da rol ve özellik ekleme ve kaldırmayı göstereceğim. İlk olarak bilgisayarım sağ tık Manage seçeneğinden Server Manager'ı açıyoruz. Öncelikle burada gördüğünüz gibi sırasıyla roller, özellikler, tanılama, yapılandırma ve depolama seçenekleri bulunuyor. Ben öncelikle rol ekleyeceğim için Roles'tan Add Roles seçeneğine tıklıyorum. Burada bizden rol seçmemizi istiyor. Ben Print Servers yani baskı hizmetlerini seçiyorum. Next diyorum ve install diyorum ve kuruluma başlıyor. Gördüğünüz gibi rol ekleme işlemi tamamlandı. Rol kaldırma işlemi de buradan Remove Roles'tan bu şekilde Remove dediğimiz anda rolü kaldırabilirsiniz. Ancak ben kaldırmayacağım. Şimdi ise Features yani özelliklerden özellik ekleyelim. Buradan bizden özellik seçmemizi istiyor. Ben Windows PowerShell seçiyorum. Next diyorum, install diyorum. Kuruluma başlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi özellik ekleme işlemi de tamamlandı. Buradan özellik silmek içinse Remove Features dediğimiz zaman gene özelliği kaldırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, biraz da diğer seçeneklerimize bakalım. İlk olarak Diagnostic yani tanılama 3 seçeneğe ayrılıyor. Event Viewer yani olay görüntüleyicisi, Reliability and Performance, güvenilirlik ve performans, Device Manager, aygıt yöneticisi. Daha sonra Configuration yani yapılandırma. Bu bölümde ise serverımızdaki görev zamanlayıcısını, hizmetlere Windows güvenlik duvarını ayarlarını yapabiliyoruz.
Daha sonra storage, yani depolama seçeneği. Buradaysa server yedekleme ve disk yönetimini inceleyebiliriz. Videom bu kadar arkadaşlar. Yeni videomda sizlerle olacağım.